Yapıyorsun?
Evet, şu anda Diyarbakır'dayız.
Aa oğlum bir dua etseydik lan harbiden.
Şimdi Diyarbakır'dasınız. Ne hissediyorsunuz?
Şu ateşte bir
Vallahi benim
Havası nasıl?
ısınsak ya.
moralim bozuk.
Abi su sıcaktı.
Mustafa, şimdi nereye gidiyoruz?
Kanka bu çatışmaların olduğu yerde mermilenen bir dört ayaklı.
Dört minare yere gidiyoruz.
Görüyorsunuz Diyarbakır halkını.
Hoş geldiniz. Ne kadar abi? Bu ikramdır yani. <laughs> Hayır hayır şey.
İkram.
Kutusu şöyle yüz seksen lira, şöyle de üç yüz elli lira.
O
Dönüşte alacağız.
Niye o yüz seksen o üç yüz elli?
mükemmel bir şey. Her yerde ikram yapılıyor.
Renklileri varmış ya. O renkliler ne? Aromalı değil mi abi?
Her yerde ikram yapılıyor Diyarbakır'da. Herkesin gelmesini tavsiye ederiz. Evet, dört ayaklı.
Evet.
Diyarbakır köşeleri uyanman yar aman vah aman lele.
Şimdi yürüyoruz yine Diyarbakır sokaklarında.
Bunların hepsini birleştir Ali.
Evet, birleştireceğim TikTok'ta.
Al.
Şimdi nereye geldik abi?
Gözlüğe geldi kardeş, ben bu şeyleri, ben bu şeyleri beceremiyorum.
Burası neresi abi?
Ben beceremiyorum.
Hadi oyna hadi.
Şöyle arayayım.
Şimdi çıktık arkadaşlar. Halay da çektik. Ferit abi nasıldı?
On numara kardeş, benden iyi oynadın. Ben yabancı kaldım buraya.
Şu sağdan su alsana.
Dur hemen alayım dur.
Su. Beyler soda ayran almamız lazım ya.
bin dört yüz seksen çıktı.
Her şeyi video çekiyor ki vlog yapacak.
Ya.
Sivas çok soğuktur arkadaşlar.
Mustafa sen ne yapıyorsun? Kafanı mafanı kapattın. Yüce.